Bunlar da bizden oyun severlere gelsin arkadaşlar. Dişilere bak. Dişi püsküren. Maşallah. Çita gibi. Nasıl oturtuyor? Tam bir uçum kuşu. Böyle oturtarak vuruyor değil mi? Bu kendi kendine odada sökülen bu yanar dönerin taklası nasıl?
Onlar da iyidir abi. Vallahi ben beğendim.
Teki de buradadır. O kendini mahvetti. Bu kuşlar burada kendine yumurta yapıyorlar. Ey maşallah. <laughs> Yanar döner takımımız gerçekten böyle çok felaket bir takım.
O o o
Ee, hele Mehmet Şah. Elə bir beni çeksene. Abi tarih elə güzel kuşlar elə getirsin, elə göstersin. Elə maşallah. Elə bir burada Mehmet Şah. Hele bu kuşu bir erkeği de getirelim. Millet diyor ki bize çok övgüler anlat, çok övgü anlatmaya gerek yoktur. Mal sahada bellidir. Mal sahada bellidir. Kimin kümesinde böyle bir tane beyaz dişi vardır ya? Kaç tane adamın kümesini arasan, böyle bu dişi gibi, böyle fizikli, endamlı, böyle güzel bir tane dişi yirmi tane kümeste, bir tane kümeste ya bulabilirsen ya bulamazsan. Biz hizmetimizi böyle canı gönülden yapıyoruz. Kuşlarımızla, dişimizle bu yaşıyla uçurun. Yeni yeni sık sığa girmeye başlamış, erkeğimiz havayı oyundadır. Ama kıyabilen varsa kendine bu güzel takımı yakalasın, kendine kıysın, alsınlar, uçursunlar. Emin Yahşi verdi desinler. Ben uçurduğumuz kuşlardır. Maşallah lastik gibidirler de. Bak bak bak, vuracaktı bak. Vuracaktı, bel kırdı vurmadı. Böyle Yeni yeni çözülürler bunlar da. Böyle çok güzel bir takımdır. Abi güzelim takım. Ben dedim, ben bu güzel kuşları mezatımızdan bir tane dostumuza çok böyle uygun bir para sahiplendirdim. Çok uygun bir para sahiplendirdim. Elə kendine bir xeyrini görsün. Abi yeri güzelse kuşları uçursun görsün. Abi dişimiz gittiği yerde sahibi buna bir hafta on gün boyunca hatta kırk güne yakın edebildiyse sarımsaktan bir dilim sarımsak bu kuşa yedirsin. Bu kuş düzelecek. Bunu da uçurmalarını tavsiye ediyorum. Onları elə vermişim. Burada böyle güzel bir takım miskin var. Abi dişi miskin. Kanat veren uçursun abi. Bu kuş üç gün boyunca, üç gün boyunca dışarıda kalmış. Arkadaşım biri bunu getirmiş. Üç gün boyunca dışarıda gezen bir yabaniymiş. Ama çok güzel böyle gelip orada oyun yapıp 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 elə seyretmişler. Hanım bir dişidir. Yine de yakalama kuştur. Yine de yakalama kuştur. Dediklerine göre seferleri çok uzun. kırk elli metrelerden bahsediyorlar. Ama biz onu yine bilmiyorum diyor. Elə bir çift çok güzel portakalımız vardı. Şimdi elə kümese aslında yakışacak bir takımdır. Belə erkeği, belə Mehmet abi yakın çeksene. Belə maşallah, belə bir cephesi, paça maçası, belə yapı mapisi efsane bir erkektir. Bunlar zamanında Urfa sarısı derdiler bunlara. Zamanında bunlara Urfa sarısı derdiler. Şimdi portakal oldu, postun kuşuna döndü. Millet artık bunları uçurmaz oldu. Sadece yerdeki renklerine, desenlerine bakaraktan beslemeye kalktılar. Halbuki bu kuşlar postum olabilir. Yalnız aynı zamanda bu postum dediğimiz kuşlar da oyunlu kuşlardır. Bunları da bizim yerli kuşlarımız gibi zamanında yavruyken uçursalar, eğitseler bunlarda çok güzel oyunlu kuşlar da çıkar. Hepsi güzel olur demiyorum. Aralarında çıkanlar vardır. Yine böyle bir takım daha ile beyazın bekleyen kendi dizsin, kendini elə bilsin, son belə farkındadır. Belə atmaca yavrisidir. Yakalayan belə kendine güzel elə bir takım da damızlık isteyen de varsa ha buyurun abi, kuşlarımız ha buradadır. O erkeğidir. Elə Mehmet abi yakın elə göster erkeği. Belə bir yakın göster. Maşallah çok güzel bir erkektir. Şimdi dişiyi bırakayım yanına. Dişi erkekten daha da daha da elə güzel, elə cüsseli, elə omuzlu, diğer beyazlarımız gibi böyle Çok muazzam bir takım yani. Yine öyle burada bu Mardinli Şeyhimiz Demirel, Demir arkadaşımızın kuşu uçmuş, oynamış. Şu an yatıktır. Bak, kanatlarının doldurulmasını bekliyorlar. Bu kuş kanat kuyruğunu dizdikten sonra yekeliğine uçacak aday bir kuştur. Hayvanımız söküktür. Bu da oyunludur. Oyunlu bir hayvandır. Dişimiz de aynı yerdedir. Oyun açmış, dişi büyüktür ha. Dişiye kimseyle bakmasın. Dişi şimdi tüydedir. Genç kuş gibi görünüyor, dişimiz büyük bir dişidir. O da öyle sökük öyle çok hanım bir dişidir. Bu gökmeneklerimiz antikadırlar ha. Burada böyle bir takım takalilerimiz vardır. Erkek verikli reş, reşo yazıyor üstünde. Ha bu dişi bıyıklı, bunu yakalamışlar. Ama böyle kadife gibi bir kuştur. Böyle cıncık gibidir. Böyle elin sürüysen pamuk gibidir.
Tüyünden de bellidir.
Çok böyle hanım bir dişidir maşallah. Çok hanım bir dişidir. Abi burada böyle bir takım var. Dumanlı, böyle idali bir takımdır. Bir tane yine Basri kardeşimizin kuşlarındandır. Ben eğer ben bu takımı mezata çıkartmadım. Dedim bu takım kalsın. Hafta sonuna çıkaralım diye. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitmiş. Sizin de hoşunuza gideceğini umarım. Böyle maşallah ne biçim bir erkektir ya. Daha bir baş kanadı da yarımdır ha. Daha bir baş kanadı da yarımdır. Yani harbiden de yani güzel kuş insan yakaladığı zaman kuşlar bellidir, güzeldir ha. <laughs> Bunlar Basri'nin damızlıklarıydı. Güzel bir takımdır. Maşallah sesi ne biçimdir. Bu sese, bu sesle bu kadife kanatlar. Bu sesle bu kadife kanatlar. Vallahi büyük başarı. Çok güzel bir takımdır. Hele dişi dur dur. Dişi dur. Kadife kuş gerçekten de kadifedir. Bunlar büyüktür. Böyle damızlık bir takımdır.
Şöyle şöyle. Ee, bunlar da bizim Basim'in kuşlarından olanlardı. Burada bir takım kuşum var. Şeyhimiz Demirel'in hazır kuşu. Hep hazır kuş sorarlar. Hazır kuş dezgaha gelir. Kimse hazır kuşa bakmaz. Alan gönül rahatlığıyla uçursun bunu. Alan uçursun. Bu dişi sahibi bile kıyamadığı bir dişidir. Kıyıp uçuramadığı bir dişidir. Ne zorla, ne şartlarla bu güzelim kuşları getirdik. Bu güzelim kuşlar buradadır. Mardin Kızıltepe, Şeyhimiz Demir'in kuşlarıdır. Çok idali kuşlardır ve kendine yeri güzel olan arkadaşlara da özel bir tavsiyemdir. Bunları uçurabilen kendine uçursun. Bunu da erkek maviyi de erkek maviyi de uçurabilen kendine uçursun. Burada hazır bir dişimiz var. Böyle hazır kendi dostlarımızın, arkadaşlarımızın böyle uçurdukları kraliçe bir dişidir. Bu kuşun başına ziyan gelmesin diye kanatlarını makaslamıştılar. Gittiği yerde alan abimiz, kardeşimiz, ailemizden biri yakalasın, kendine uçursun. Abi sen gönderdin desin. Böyle bir göstersene bu kuşu. Hazır bir dişidir. Erkeği bu Arap'tır. Sökük bir erkektir. Geçmişinde oynamış güzel bir erkektir. Şimdi damızlık bir kuştur. Damızlık bir kuştur. Ama dişi kim kendine yeri güzelse, uçum yeri müsaitse yakalasın kendine uçursun. Tavsiyemdir. Burada da yine böyle elektrikçi Deniz'in bizim arkadaşımızdır o da. Bu onun uçan kuşudur. Uçar, hazır bir dişidir. Sadece bu baş kanatları yarımdır. Bunları bekleyecekler. Bunları doldurduktan sonra hayvanı uçuma verecek. Güzel, hazır bir kuştur. Hazır bir kuştur.
İçeride atmadı ama uçar oynar. Hazır bir kuşumuzdur. Bilgileri olsun. Böyle yine erkeği böyle mavi erkek baş kanadı onun da gördüğünüz gibi yarım kanatlara bağlı. Bunlar da bu takım da denizin kuşlarından özel bir takımdır. Yakalayan kendine uçurabilir rahatlıkla. Rahatlıkla burada bu beyazların güzelliğine bak. Hele gel bu beyazları elə bir yakın çeksen hemen aşağı. Ha bu takalı dişi. Abi yeri kim güzelse kendine uçursun bu kuşu. Ben uçur dediğim kuşun arkasındayım. Bu, bu hayvan kızmadır. Son ikidedir. Kime giderse bu dişiyi uçursun diyorum. Erkeğe bir şey demiyorum çünkü erkek büyüktür. Damızlıktır. Ondan geçmiş olabilir. Ondan geçmiş olabilir. Ama dişi daha gençtir. Dişi daha gençtir. Dişi uçurabilirler. Maşallah erkeğe de bak böyle büyük bir baba, böyle bir dede erkek. Duruşa, yürüyüşe bak. Bu beyazımız yarıda kalmış. Deniz çalıştığından dolayı uçuramıyor. Uçurabilenler kendine uçursunlar. O da öyle yarıda kalmış bir kuştur. Onunla bu şekeriler birbirlerinin akrabalarıdırlar. Birbirlerinin akrabaları böyle fıstık gibi bir takım da şekeriyle beyazımız vardır. Güzel bir takım da öyle Arap olarak çıkarayım. Açacağız. Diğerleri de sürpriz olsun diyeyim. Gel buraya. Böyle bir takım da böyle genç Araplarımız vardır. O nasıl maviydi? Yani o hazır maviydi.
Evet, o onu buraya bırakalım.
Onu alta bırakacağım.
Ha, onu alta bırak.
Hazır kuş.
Evet.
Yakalayan uçuracağı öyle bir kuştur. Şimdiden herkese hayırlı olsun diye Hele burada bir takım beyazım var. Ben bir takım beyazı da göstereyim. Ben buradan mavileri gösterdim. Bunları göstermedim.
Uçurun dediğim kuşlardan da bir beyaz dişi, bu kime giderse gelsin. On tane kuş uçarsa, aynı damın kuşu da olsa, kuşa ayak uydurmaz, tek başına geniş uçar, çok uzaklara gidip gelen bir kuştur. Yeni yeni havada diklenmeye başlamış, daha yeni yeni. Erkeğimiz uçmamış bir kuştur. Belə maşallah, belə kanatları, yaprakları fıstık gibidir. Bu kuşlar geniş uçumlu, uzaktan atımlı kuşlardandırlar. Çok da güzeldirler. İlah ettiğimiz bir takım kuşumuzdur. Alan bu takımı, bu dişiyi uçursunlar. Elə dişiyi göster. Bu dişiyi uçursunlar. Alan abi kardeşimiz uçursun. Herkese selam olsun. Biz hizmetimize devam ediyoruz. Muhsin'in de getirdiği kuşlar var. Muhsin'inkilerini de sonra sürpriz yapalım. Sonra sürpriz yapalım. Bunu da uçurabilen uçursun kendine. Bu da yeni başlamış bir kuştur. Tam hazır bir kuş değil. Tam hazır değil. Onu da yeri güzel olan varsa biraz daha eğitirse kuş kıvamına gelir. Herkese selam olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Yarın akşam görüşmek dileğiyle. Kapattım.